Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Windows 10 işletim sisteminden Windows 11 işletim sistemine nasıl geçiş yaparız bunu göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle Windows 11 işletim sistemini kurmadan önce kullandığınız bilgisayar Windows 11 işletim sistemini destekleyip desteklemediğini kontrol etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunun için hemen tarayıcınızı açtıktan sonra arama çubuğuna Windows 11 PC sistem durumu denetimi yazıyoruz arkadaşlar. Daha sonra tıklıyoruz. Evet, ilk çıkan linke tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan aşağı doğru iniyoruz arkadaşlar. Aşağı doğru şöyle bir kısım olması lazım arkadaşlar. Buradan PC sistem durum denetim uygulamasını indirin yazıyor arkadaşlar. Bunu indiriyoruz arkadaşlar. Hemen kaydet diyorum. Buradan hemen açmasını istiyorum. Lisans sözleşmesini kabul ediyoruz. Yükle diyoruz. Masa üstüne kısa yol eklesin. Evet arkadaşlar, uygulamamız açıldıktan sonra şimdi denetle diyorum arkadaşlar. Evet, bu bilgisayar Windows 11 gereksinimlerini karşılıyor yazıyor. Harika bir haber. Tüm sonuçları göster diyorum arkadaşlar. Burada tüm gereksinimlerini karşıladığını görebiliyorsunuz. Sizde herhangi birinde bir sıkıntı yaşarsanız hani Windows 11 işletim sistemini kurmada sıkıntı yaşayabilirsiniz. Ben şimdi burayı kapatıyorum. Evet. Şimdi kurulumunu nasıl yapacağız? Windows 11 download diyoruz. Daha sonra arkadaşlar yine Microsoft'un kendi web sitesine giriyoruz. Buradan arkadaşlar hani hiç verilerim kaybolmasın, şu an Windows 10 işletim sisteminin kullanıcısıysanız buradan bu aracı indirebilirsiniz. Yani herhangi bir veriniz kaybolmayacak zaten. Bunu hemen indir diyorum ben. Evet diyorum. Daha sonra arkadaşlar aç diyorum buradan.
Lisans koşullarını falan kabul ediyoruz. Evet. İlk adımımız başladı arkadaşlar. Şu an indiriliyor. Ben hemen indirip geliyorum. Evet arkadaşlar, indirme işlemimiz tamamlanıyor. Şimdi ikinci adıma geçeceğiz. İndirme de doğrulanıyor şu an arkadaşlar. Bekliyoruz. Ve üçüncü adım arkadaşlar, yükleme başladı. Yükleme tamamlandıktan sonra videoya devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Windows 11 işletim sistemi yükleme tamamlandı. Burada şu süre sonra otomatik olarak yeniden başlatacak diyor. Ama biz şimdi yeniden başlat diyerek hemen Windows 11 işletim sistemine geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, işte karşınızda Windows 11 işletim sistemi. Evet arkadaşlar, kurulumu sorunsuz bir şekilde yaptık. Yani açıkçası ben bu Windows 11 işletim sisteminin arayüz kısmını çok, yani bayağı hoş olmuş, bayağı ben beğendim. Yani şuradaki temalar özellikle bayağı bir güzel olmuş. Evet dostlarım, şimdi videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.